Konya Anka Gençlik Tarsus Belediyesi Spor Bayan Voleybol maçı bölge şampiyonası maçı başladı. İlk sayı Tarsus Belediyesi'nin oldu. Şimdi Seyran kullandı atışı. Konya Anka hücumu. İlknur çıkarttı bu topu. Türkan'ın vuruşu bloktan döndü. Tekrar Türkan. Bir kez daha karşıladılar. Yine çıkarttı Konya Anka Gençlik bu topu. Ee, Konya ilk sayısını almış oldu. bir bir oldu maç. Servis kullanıldı. Rabia'dan Türkan. Türkan. Mükemmel bir sayı aldı Türkan. iki bir öne geçti Tarsus Belediyesi. Serviste Sinemis var. Sinemis karşıladılar bu topu. Şimdi Konya Anka hücumu. Rabia. Türkan'ın vuruşu Konya verdi. Hakem sayı iki iki oldu. Servis Konya Anka. Bu top çıkmadı. üç iki öne geçti Konya. Konya ikili kullandı servisi. Şimdi Türkan iyi bir vuruş, çıkmadı bu top. Konya hücumu. Sultan Sena güzel bir sayı aldı burada. Sultan Sena ve Sinemis e, daha sonra Tarsus Belediyesi'ne eklenen iki oyuncu sanıyorum Mersin İhtisas Kulübü'nden geldiler. Şimdi serviste Rabia var. Rabia kullandı servisi. beş numaralı oyuncu kaldırdı. Türkan bir kez bloğa takıldı. dört üç öne geçti Konya Anka. Servis top buldu ve eşitlik geldi maça dört dört. Türkan kullanacak şimdi. Türkan karşıladılar bu topu. Hücum. Son anda çıkarmayı başardı Tarsus Belediyesi oyuncuları. Şimdi İlknur. Konya hücumu bloktan. Tarsus Belediyesi öne geçti.
beş dört, evet. Servis kullanıldı. Türkan, Rabia, Seyran, Plase. Gerilerden bir vuruş. Şimdi Deniz. Seyran'ın vuruşu. Şevval. beş numaralı Eda dışarı attı topu. altı dört oldu. Türkan'ın servisi. Gerilerden Türkan. Türkan. Aldı sayıyı Türkan. Evet, farkı üçe çıkarttı ilk sette Tarsus Belediyesi Türkan'la yedi dört. Türkan kullandı servisi. Şevval. Gerilerden bir vuruş. Seyran karşıladı bu topu. Rabia, Sultan Sena. Deniz karşıladı. Seyran. Rabia içeri atıyor. Şevval. Bir plase. Rabia karşıladı. Deniz. Seyran'ın plasesi çıkmadı. sekiz dört. Tarsus Belediyesi ilk sette dört farklı üstünlük sağladı. sekiz dört önde. Mola. Ve Tarsus seyircisi, taraftarı takımı destekliyor gördüğünüz gibi. Tarsus'tan gelen seyirciler. Evet, bu ilk moladan sonra oyun tekrar başlıyor. sekiz dört üstünlüğü var Tarsus Belediyesi'nin. Türkan kullandı atışı. Şevval vuruş. Çıkacak mı bu top? Evet. <coughs> Seyran aldı sayıyı. dokuz dört öne geçti Tarsus Belediyesi ilk sette. Yine Türkan kullandı servisi. Gerilerden bir vuruş. Türkan karşıladı. Rabia, Sultan Sena, çıkmadı bu top. Çok güzel bir vuruş yaptı Sultan Sena. Takımına onuncu sayıyı kazandırdı. Türkan. Şevval. Orada iki numaralı, beş numaralı pardon, Eda'nın vuruşu takımına sayı kazandırdı. Şimdi serviste üç numaralı Azra var. Azra.
Azra fileye kalktı. on bir beş oldu. Şimdi Sultan Sena kullanıyor atışı. Sultan Sena. Doğa içeri atamadı topu. Bir sayı daha geldi. on iki beş. Taraftarlar, evet, karşı taraftarı büyük destek. Sultan Sena kullandı atışı. Bu top da çıkmadı. on üç beş oldu. İlk set oldukça farkı açtı Tarsus Belediyesi. Bir kez daha Sultan Sena kullandı servisi. Şimdi vuruş dışarı gitti. Bir sayı daha geldi. İki numaralı Doğa. Bir mola daha aldı. Konya Anka Gençlik seti. Servis. Şimdi Rabia. Seyran. Seyran bir sayı daha aldı. on beş beş. Sultan Sena karşıladılar bu topu. Şevval kaldırdı. Bir vuruş daha. Şimdi karşıladı bunu Rabia. Pardon, Türkan. Türkan'dan müthiş bir smaç daha geldi. on altı beş. On numaralı Zübeyda giriyor oyuna. Zübeyda oyunda. üç numaralı Azra'nın yerine. Serviste Sultan Sena. Yerlerden bir vuruş. Sultan Sena karşıladı bunu Rabia. Şimdi Sinemis. Sinemis aldı sayı. Sinemis de Tarsus Belediyesi'nin Mersin İhtisas'tan aldığı bir oyuncu sanıyorum. İki oyuncu takviyesi yaptılar bu şampiyona öncesinde. yedi numaralı Aslı oyunda. dört numaralı Dilara oyunda. Konya Anka takımında. Evet, serviste yine Sultan Sena var. on yedi beş. Sultan Sena. Ace yaptı Sultan Sena. on sekiz beş oldu.
Tekrar Sultan Sena. Yine iyi bir servis geldi. Usta. Sultan Sena güzel servisler atıyor. on dokuz beş. Evet, oldukça rahat bir ilk set geçiyor Tarsus Belediyesi için. Sultan Sena bir servis daha. Karşıladılar bunu. Bu sefer Seyran'ın vuruşu çıkmadı. yirmiye beş oldu. Evet, oldukça moralleri bozulmuş durumda Konya İşlik, Konya Anka Gençlik takımının. Sultan Sena. Bunu da karşılayamadılar. yirmi bir oldu. Azra oyuna dahil oldu Konya Anka Gençlik'te. Sultan Sena'nın servisi. Şimdi tabii ya bir anlaşmazlık, içeri attı Seyran. Kısa pas da olmadı. İki numaralı Doğa. yirmi iki oldu. Evet, oldukça büyük fark oluştu. Sultan Sena kullanıyor servisi. Sultan bir seriye bağladı gidiyor. Yine hata geldi. yirmi üçüncü sayı. Hatayı yapan dört numaralı Dilara. Sultan Sena. Servis güzel. Karşıladılar bu topu. Şimdi hücum. yirmi dört oldu. Evet, Sultan Sena set sayısı için servis kullanıyor. Onu da aldı ilk set. yirmi beş beş gibi oldukça farklı bir skorla bitti.